Bir Melgo zampara.
Bence o anlamda demedi bu arada.
<laughs> Bence de öyle deme. Sen bana ne söyledin?
Sen yanlış anladın.
Öyle bir şey mi söyledin? Ben anlamıyorsun. Femna ki
Neden don't call Naira? Naira neden aramadın? Ha?
Niye aramadın, vardın, varmadın?
Ben ona mesaj yazdım yenim. Bana görüldü attı. Ben de bir daha yazmadım.
Burada oturalım. Picture.
Hayır, нет, kutu.
Okey. Good.
Ee, dedim ki hello Naira. O da cevap vermedi. Sonra ben de bir daha yazmadım.
Ne zaman?
Bugün yazdım ben ona.
Ne zaman? Kaç saat?
Sabah. Sabah ben uyandım, ona yazdım.
Kaç saat?
Vallahi kaçta yazdım? Gece yazdım. Tamam mı? O uyumadan önce.
Evet.
Sonra uyudu. Sabah oldu. Şey oldu. E, görüldü attı bana.
Uçak çünkü var.
Tamam.
Ha.
Sonra ben ona mesaj attım. Tamam mı? Ee, o bana görüldü attı. Görmüştü. İlk baş böyle mesajım iletilmedi. Çünkü uçaktaydı ya uçak.
Evet.
Sonra uçaktan indi. Mesaja baktı, cevap vermedi bana. Ben de tam cevap vermedi, ben de yazmadım.
Evet. Çünkü sen kutu.
Ben niye kötü? Neden?
<laughs> Çünkü aramadın.
What?
Dedi ki yani niye aramadı?
Vallahi yeni mi mesaj attım?
Yani yazmak ayrı, aramak ayrı.
Evet. Aha, aha.
E,
Yazmak herkes yazar. Niye aramıyorsun? Ara.
Aha, evet.
aha. Arkadaşlar hoş geldiniz. Değerli takipçilerim, kıymetli arkadaşlarım.
O yayın gelik bir biti.
Bu yayın daha yeni şu an az. Biraz çalsın şimdi açtım. Arkadaşlar hoş geldiniz hepiniz. Oo, ne yapıyoruz bu çocuk?
Orospu çocuğu seni. Sorry.
Küfür etmeyin mi? Sorry, sorry.
Sorry kınkullori.
<clears throat> Evet Azerbaycanlı kardeşlerim, hepiniz hoş geldiniz bugün. Lan yemen yiyecek. Yavaş yavaş yavaş.
Mükbir?
Mekbir.
Niye?
Okey.
Tekbir, Allah Ekber.
<laughs>
<laughs> Mekbir.
Abi sen Mükbir'le onu nasıl şey yaptın da birleştirdin de söyledin de.
Mekbir. Tekbir, vallahi Ekber.
Allah'ım.
Arkadaşlar kim var yayında? Ses verin, konuşun. Sen bilirsin, hoş geldin. Aleykümselam. Adım Mehmet. Senin ne adın?
Nasıl
Al konuş. De.
Hayır.
Hayır istemiyorum.
Abi zorlam ya.
Diyor, ben bir şey demedim ki.
İstemiyor ya.
Tamam sus lan.
Evet ya.
Vallahi ya.
Ha ben bir şey mi dedim?
Evet ya. İstemiyor benim aşkım. Sen niye zorluyorsun? Neresi iyi?
Aleykümselam Rezet. Hoş geldin.
Hmm, burada kutu deniz yok. Here, bak.
Kötü.
Manzara yok şimdi burada.
Manzara yok. Okey.
Aa senin manzara budur.
Benim manzara ben.
Nereye gidelim?
Yok, evli değilim, evli değilim.
Ben burayı bilmiyorum.
Tamam, hadi biraz.
Sen söyle bana, tamam?
O.
Tamam, tamam.
Welcome, hoş geldin. Aleykümselam kardeşim, hoş geldin. Bayramın kutlu olsun. Arkadaşlar nereden izliyorsunuz? Oyna. Evli değilim, saçımla oynamayacağım o yüzden. Bu arada sesim nasıl geliyor arkadaşlar? altmış bir oldu. Yavaş yavaş yükseliyor. Aslan takipçilerim benim. Azerbaycan'dan. Azerbaycan'a selam olsun. Azerbaycan'a geleceğiz inşallah. Kenan'la. Aslan Kenan'la. Ne oldu? Rezet.
Sıcak.
Mm-mm.
Güzel.
Arapça yazmış. Arapça no Arabi.
No Arabic.
No Arabic. No speak Arabic. Ne oluyor? İngilizce. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Nasıl gidiyor hayat?
Yarın you go. You come back, you sit.
Ne diyor?
Belki.
Hmm.
Gideyim mi? Ne zaman gideyim?
Hiç.
Ne zaman?
Ne zaman ne?
Ne zaman Mersin?
I ask you, ne zaman?
Sen ne diyorsun? Sen ne diyorsun? Sen hangi gün diyorsan o zaman gideyim. Sen bilirsin.
Hoş geldiniz değerli dostlarım.
Ben senin yanında mutluyum.
Çok uzak.
Arkadaşlar yayına beğeni atın.
Belki yarın. O yüzden bugün seninleyim.
Elif'i ayıp oluyor. <laughs> Doğru, biraz öyle.
Hı?
Ona söyledim. Bir şey olmaz ya, ne olacak? Bu dünyanın sonu ne de bana kalmaz. Mikail sen nerede yaşıyorsun kardeş? Arkadaşlar yayını beğenin beğenin. Bir de abone olun bana. Fabian welcome. How are you?
Engo Putin tabii ne böyle ten yani. Eter ve, ve tüm kızlarımıza yapışıyor.
Şuma lan?
Götünü sikeyim.
Ne? Yok lan. Abi seni senin o ve catten hinim hani. <laughs> Oğlum senin tek yumrukta bayıltırım bak çocuk.
Arkadaşlar.
Açsın yemek.
Adana'dan izleyen var mı? Abi ben açım ya.
Hmm. Sen ne zaman yemek yiyorsun? Sen hiç yemiyor musun yemek? Hmm.
Gel ben Antalya'dayım. Gel vallahi seni sana ikinciyi vurmam yemin ediyorum. Kuşçu. Seni kuş gibi uçururum bak.
Yani millet tartışma kolay kolay, ben sana söyleyeyim. Eğer tartışırsan yetişemezsin onlara.
Ya abi onlar benimle uğraşıyor.
Anladın mı?
Ben kimseyle uğraşmıyorum ki.
Boş ver ama tanımıyorsun etmiyorsun. Böyle mesajlara bakmasan daha iyidir. Cevap verme, anladın mı? Ve moderatörüne söyle hepsini şey yapsın.
Vallahi ben onları uçururum vallahi.
Banlasın yani hepsini. Engel atsın onlara. Go. Düz. Left.
Left.
Sen değil senin baban gelsin oğlum.
Bir de gösterme ha, tamam.
Ya seni ne göstereceğim oğlum? Ban yere seni gösterirsem.
Niye?
Abi bu tiplere kamera şey YouTube kabul etmiyor.
Hmm. Baksana şu güzelliğe ya.
Abi iki yüz elli kiloyum. Sen kaç kilosun?
Biraz arkada konuşuyor. Biraz her Ali çepemiş ha.
Avazdanım ana.
Hadi dedim. Çık yukarı.
Yerim bir dencik hele.
Ne dedi?
Ha ulan ne ulan ne. Çı tut beçi.
Nasıl çepemiş ha?
Hadi siktir bak ya. Abi beni indir bir yere.
<laughs> Boş, boş ya, bes ya.
Vallahi zoom denci ki ezerim. Müdeyim mali sen ne yapıyorsun hep?
Boş yapma.
Beni indir.
Boş yapma ya.
Ben de beş kiloyum.
Dedim ki kapat. Kapat dedim. Dedi yok.
Ya siktir git orospu oğlu seni. Orospunun çocuğu. Burada böyle konuşuyorum bak ekle beni.
Oğlum sen millete niye tartışıyorsun ama boş ver diyorum sana. Yeğenim.
Engelledim piçi.
Siktir et. Boş ver.
<clears throat>
Ne zaman Mersin? Ne zaman geleceksin?
Anlamadım direkt.
Tatil ne zaman senin?
Sadece bir gün tatil.
Bir gün.
Pazar her zaman pazar.
Bir gün izin al, izin gel. İzin al gel.
Arkadaşlar yayını beğenin.